Everyday Crypto diye bir tane uzantılı Telegram kanalının kullanıcıları için çekilmiştir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şu kullandığımız Chrome ve Opera'da kullanılan bir Binance'ın fiyat değişim uzantısı. EverydayCrypto.net sitesine girdikten sonra şurada Education altında, eğitim altında menülerde kripto izleme siteleri içinde şuna tıkladığımızda 6. sıradaki Chrome uzantısına bunu Opera veya şeye kurabilirsiniz, Chrome'a. Burada aralığı diyor. Bunu 10 dakika yaptık. Hangi birim? USD, TT, dolar, Tether bazında. Minimum 10 saniye içinde interval saniyede minimum değişimi %0.2, siz bunu değiştirebilirsiniz. Minimum hacim değişimi, şu da minimum fiyat değişimi. Şunlar da bunu highlight, yani arkasını şeyli göstermek için renkli ne kadar olsun diyor. Bunlar da siz yüzde olarak ayarlayabilirsiniz. Bunların varsayılanları böyle. Yönü de her iki yönde yapınca Save change, değiştir, kaydet diyorsunuz. Size böyle 10 saniye içinde gelen sinyalleri veriyor. Şu beyazlarda 10 saniyede sinyal yok. Mesela ETC fiyatı 14.39, 24 saatlik yüzde de eksi 5.6 düşmüş kırmızı. 24 saatlik hacmi bu. Şu aralıkta 10 saniyelik aralıkta hacim değişimi 1.2, şöyle üstüne gelirseniz zaten yazıyor. 10 saniyedeki fiyat değişimi 0.21. Burada size veriyor. Artmış bu. Azalanları da böyle kırmızı veriyor. Buradan da takipte bulunabilirsiniz.